Evet, harika bir maç oldu herkes için, seyredenler için. Gerçekten heyecan verici bir maç oldu. Maalesef bu maçı bu noktaya kendi hatalarımızla biz getirdik. Mükemmel oynadığımız bir maçta rakibe pozisyon bile vermeden 2 gol yediğimiz bir maçta skoru çok arttırabilecek pozisyonlara girmiş olmamıza rağmen değerlendirememiş olmaktan dolayı, farkı arttıramamaktan dolayı rakibin direncini kıramadık. Ve hakemin verdiği bir penaltı kararı, artık bu doğrudur yanlıştır onu tartışmak istemiyorum. Ama maalesef ne hikmetse Pendikspor'a bu tür şeyler olduğu zaman hemen VAR'a gidiliyor, hemen penaltı veriliyor. Ama Pendikspor lehine olduğu zaman ne VAR'a gidiliyor, ne dikkate alınıyor, ne önemseniyor. Yani ilginç bir durum. Biz ikinci yarıda 6 tane gol yedik, 4 tanesi penaltıdan. Yani bu çok enteresan, çok dikkat çekici bir şey. Yani Pendikspor'a bu kadar kolay bu kararlar verilebilirken Pendikspor'un lehine olan kararlarda niye bu kadar rahat olmuyor hakemler? Biz şunu anlamıyoruz. Yani biz Pendikspor olarak istatistiklerde bu ligin topa açık ara en fazla sahip olan takımıyız. Oyun seyrini, keyfini en çok yükselten takımız. Bakın biz istatistiğe göre topa sahip olmada 35 dakikayla, maç başına ortalamada 35 dakikayla en yakın rakibimiz 28 dakikada. Biz bu kadar iyi bir takımken, bu kadar iyi futbol oynarken bizi bir şekilde anlamsız kararlarla geri mi çekmeye çalışıyorlar? Bizim suçumuz İstanbul takımı olmak mı? Süper Lig'de İstanbul takımı sayısı fazla, bir tane daha gelmesin mi? Bunu mu istiyorlar? Böyle bir şey olabilir mi ya? Burada bir yatırım var. Burası bir AŞ, şirket. İnsanlar buraya yatırım yapmış. Biz aylardır çalışıyoruz, emek veriyoruz. İşte oynadığımız oyun ortada. Süper Lig ayarında top oynayan bir takımım var benim. Herkese keyif veren, keyif alan bir takım var. Sonuç alan bir takım var. Şampiyonluk hedefi olan bir takım var. Nedir yani, biz olmayalım mı şampiyon? Oynadığımız oyunun karşılığını almayalım mı? Lütfen ya. Biraz saygı duyulmasını istiyoruz bize. Oynadığımız oyuna, yaptığımız mücadeleye, aldığımız sonuçlara herkesin, başta hakemlerin, bakın net söylüyorum, başta hakemlerin saygı göstermesi gerekiyor. Biz bu kadar ucuz yem olacak bir takım değiliz. Yem edilecek bir takım değiliz lütfen. Burada büyük bir emek var. Büyük bir çaba var. Büyük bir yatırım var. Kimse bizim sahadaki emeğimizin, alın terimizin karşılığında bizi baltalamaya lütfen çalışmasın. Saygı duysun bize. Oynadığımız oyuna, aldığımız sonuca, ligde olduğumuz yere, hedeflerimize saygı duysunlar lütfen.
Sahada işini mükemmel şekilde yapmayan çalışan bir oyuncu grubu var. Onları en iyi şekilde antren eden, hazırlayan, sistemsel olarak, taktiksel olarak en iyi şekilde sahaya çıkaran bir ekip var, bir yönetim var. Ya burada bu insanlar bir çaba içindeler ya. Desteklenmesi gerekiyor. Bu takımın desteklenmesi gerekiyor. Ha kimseden de bir şey istediğimiz yok. Olmayan şeyi bize verin demiyoruz. Ama bizim stoperimizin, Berkay'ın sakatlandığı pozisyonda ilk yarıda rakip oyuncu onun beline sarılıyor. Tenezzül edip hakem efendi VAR'a dahi gitmiyor. VAR'daki efendiler de bir kere uyarıp da gel bir izle demiyor. Ama bir tane pozisyon hemen dakikalarca seyrediliyor. İlla yoktan bir şeyler var edilmeye çalışılıyor. Ya yapmayın lütfen ya. Bu kadar yapmayın, günah ya. Bizim suçumuz İstanbul takımı olmak mı? Bu işten bir sürü ekmek kazanan insanlar var. Hak etmediğimiz hiçbir şey istemiyoruz ama hak ettiğimizi de sonuna kadar istiyoruz. Ve bu ligde de gidebiliyorsak gittiğimiz yere kadar şampiyonluk da olsa gideceğiz. Buna kimsenin engel olmasını istemiyoruz. Biz bugün maçı kaybetseydik, puan kaybetseydik bu bizim hatamızdı. Bunu çıkıp açık açık da bak kazandığım maçtan sonra söylüyorum. Çünkü öne geçtiğim bir maçtan sonra 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i atabileceğin pozisyonu atmıyorsan, anlamsız yere geriye çekilip rakibe fırsat verip davetiye çıkarıyorsan, 90 dakika pozisyona girmemiş bir takıma anlamsız bir geri çekilmeden dolayı golü yiyorsan o zaman suçlu biziz. Ben bunun faturasını oyuncuma çıkarırım. Oyuncuma bunun hesabını sorarım. Ama lütfen bizim emeğimizin karşılığında kimse bu kadar kolay yok etmemeli. Edemez. Hak ve adalet denen bir şey var. Biz onu istiyoruz. Oluruz olamayız şampiyon. Biz zaten tarihinde ilk defa bu lige çıkmış bir semt takımıyız. Bir ilçe takımıyız. Ama hakikaten bu kadar insanların emeği göz ardı edilmesin. Bu kadar bizi kenara atmasınlar. Lütfen. Özellikle rica ediyorum. Bütün kamuoyundan rica ediyorum. Çünkü bakıyoruz sosyal medyada, dışarıda, spor kamuoyunda ya yine mi İstanbul takımı gelecek? Kardeşim Eyüpspor yatırım yapıyorsa gelecek. Pendikspor yatırım yapıyorsa gelecek. Niye engelliyorsunuz bunu? Bu tür kulüpler futbolu güzelleştiriyor. Futbola yatırım yapıyor. Başka kulüplerdeki gibi bizim alacağımız kalmıyor. İnsanlar primimizi de ödüyor, maaşımızı da gününde ödüyor. Huzur içinde, mutluluk içinde, keyif içinde çalışıyoruz. Bu ülkede bir sürü takım parasını ödemiyor. O yüzden futbol ilerlemiyor. İşte bu tür yatırımcılara herkesin destek vermesi lazım. Bu tür kulüplere destek vermesi lazım. Bakın tekrar söylüyorum, bu destekten kastım bize maçları alın verin değil. Biz emeğimizle kazanırız kardeşim. Biz iyi takımız. Biz iyi oynuyoruz.
Sahadaki oyunumuz zaten bunun göstergesi. Artık ben de doldum yani. Her seferinde aynı şeyleri yaşamaktan, susmaktan, susmaktan. Kimse bize kale almıyor çünkü. Yöneticilerimiz de efendi insanlar, saygılı insanlar çıkıp kaos yaratmak istemiyorlar. Ama bir şeyleri de söylemek lazım artık yani. Lütfen bu konuda herkesten o sağduyuyu ve saygıyı istiyoruz. Pendikspor takımı saygıyı hak ediyor kardeşim. Saygıyı hak ediyor. Herkes de bunu gösterecek. Biz çıkacağız, oynayacağız. Kazanırız, kaybederiz. Hiç önemli değil. Ama biz sahada saygı görmek istiyoruz. Hem sahada saygı görmek istiyoruz, hem saha dışında. Oyuncularımı kutluyorum. Olağanüstü bir mücadele ortaya koydular. O kadar etkili, iyi oyunculara sahip, hızlı hücumlarda belki ligin en iyi takımlarından birisi olan Tuzla takımına pozisyon dahi vermedik. Pozisyon dahi vermeden iki tane gol yedik. O yediğimiz iki gol bizim hatamız. Kendi yaptığımız hatadan. Rakip bir şey yapmadı. Ama onları da tebrik ediyorum. Gerçekten çok büyük direnç ortaya koydular. Bundan sonra Tuzlaspor'a da büyük başarılar diliyorum. Kendi oyuncularımı da tekrar tekrar alınlarından öpüyorum. Hepsini kutluyorum. Şimdi bu maçı geride bırakacağız. 3 gün sonra çok önemli bir İzmir deplasmanı, Göztepe maçına bir an önce hazırlanıp bugün biraz fazla yıprandık. Bir an önce bu yenilemeyi, toparlamayı yapıp ondan sonra o maçtan da inşallah her zaman olduğu gibi, her maça çıktığımız gibi o maça da Allah'ın izniyle kazanmak için gideceğiz. Kazanmak için mücadelemizi yapacağız. İnşallah Rabbim nasip eder, kazanıp döneriz. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.